Önce iman, sonra ameli salih lazım. Zikir lazım. Zikirsiz insan imanını kurtaramaz ya. Kurtaramaz kardeşim. Gafletli adam bu ömür boyu gaflet edecek, ölüm meleği gelince zikredecek. Nasıl kurtarsın bu adam sana? Ne derler sana? Al ane, şimdi mi başladın? Firavun'a dedikleri gibi derler ya. Ama Yunus Aleyhisselam gibi devamlı zikredersen, başına bir bela gelirse, balığın karnına da düşsen, denizin dibine de girsen, kimsenin kurtaramayacağı musibetlere düşsen, La ilahe illa ente sübhaneke inni kuntu minez-zalimin dediği vakit festecebnâ lehu. Hemen duasını kabul ettik. Büyük balığa dedik, küçük balığı kus. Küçük balığa dedik, bunu sana yem için vermedik. İmtihan için verdik, bu imtihanı kazandı. Çabuk denizin kenarına gel, Yunus kulumuzu çıkar. Bak hemen kabul oldu. Neden? Devamlı zikrediyordu. Firavun hiç Allah demedi. Geberirken amentü deyince alane şimdi mi dediler. Fakat asayte kablu, bundan evvel ne isyanlar ettin? Kendine ilah bile dedin, Rabbim dedin. Ve kunte minel müfsidin, fesatçıların başında geldin. Onun için sana, seninki kabul değil. Bak melekler Firavun'un amentü dediğinde gökten duydular. Yunus Aleyhisselam'ın la ilahe illa ente sübhanekesini de denizlerin dibindeki balığı, iki balığın içinden duydular melekler. Hadis-i şerif bu. Benim dualarım kitabımın başında kaynağı var. Taberani kitabı duasında zikrediyor. Melekler dediler ki, ya Rabbi dediler, Firavun'u duy duydukları vakit. Bir, bir zikir sesi geliyor ama çok uzaktan geliyor. Biz bu sesi hiç tanımıyoruz dediler. Hiç duymadık bundan amentü dediler. Mevla buyurdu ki o Firavun'dur, bugüne kadar isyan etti. Şimdi boğulurken amentü diyor. Ya Rabbi sen onun şimdi imanı kabul edecek misin? Etmeyeceğim buyurdu. Sonra Yunus Aleyhisselam la ilahe illa ente sübhaneke dediği vakitte melekler duydular. Ya Rabbi yine bir ses geliyor. Çok derinden geliyor. Çok uzaktan geliyor. Ama tanınmış bir ses. Biz bu sesi tanıyoruz dediler. Allah Teala buyurdu, çıkaramadınız mı kim olduğunu? Çıkaramadık ya Rabbi dediler. Hâzâ savtu abdi Yunus. Yunus kulumun sesidir. Aa ya Rabbi gece gündüz seni zikreden o Yunus kulun değil mi? Peygamberin değil mi? Evet odur. E, ya Rabbi şimdi rahat zamanda zikrettiğine acıyıp da bu darlıktan kurtarmayacak mısın? Dara düşmüş dediler. Mevla buyurdu ki ben o dar rahat zamanlarında efendim hiç hastalığı yokken, derdi yokken, keyfi yerindeyken hiç beni unutmadı, hep zikretti, şükrettiği için şimdi dara düştü, imtihana tabi oldu. Ben ona acıyacağım Allah buyurdu. Hemen balıklar da Allah'ı dinler, denizler de Allah'ı dinler. Ve necceynâ minel gam. O gamdan, kederden Yunus Aleyhisselam'ı kurtardık buyuruyor Kur'an. Ve kezâlike nuncil müminin.
Bunu bize niye anlatıyorsun hoca demeyin. Ayetin sonunda ne buyuruyor? Müminleri de böyle kurtaracağız. Neyle? La ilahe illa ente sübhaneke inni kuntu minez zalimin. Nefsimizin suçunu itiraf etmek için, zulmümüzü, taksiratımızı itiraf etmek için, Allah'a noksanlardan tenzih etmek için, ibadetlerimizin ona hiç yakışmadığını bildirmek için, lütfuna sığınmak için bu günde kırk kere okunsa, günde kırk kere okunsa, Nakşibendi Hatmi Şerif'inde beş yüz kere okunuyor. Cemaatle, ihvanla beraber. Ama insan tek başına kırk kere en az okusa, bazı rivayetler kırk birdir. Hangi insanın ne sıkıntısı olursa, ne derdi varsa, maddi, manevi, kanser, ülser, hasta, fakir, hakir, borçlu, evlenemiyor, karısı kaçtı, çocuğu dinlemiyor. Şimdi burada kabri şeriflerin başından ağrı gelene kadar kırk kişi bana derdini anlattı. Kel ilaç bulsa başıma nasıl sürecek? Ama müminin mümine gaybten duası kabuldür. Ben size edeceğim, siz bana edeceğiniz. Ben kendime tutturamam, siz kendine tutturamazsınız. Uyanık olmak lazım. Padişah hocaları davete çağırdı, yemek ziyafetine. Ama kaşıkları öyle uzun yaptı ki ağızlarına götüremesinler diye. Hocalar da formülü buldular. O onun ağzına, o onun ağzına. Bütün sofrayı tükettiler. Padişah da şaşırttı. Lan bunlara bir iş edeyim dedi ama kendine etti. Masraf çok gitti. Şimdi kardeşim, ben benim dilimle kendime günah işlediğim için benim dilimle benim duam tutmuyor. Sen kendi dilinle günah işlediğin için, çünkü Allah muhafaza, ben yalan işine hiç girmedim hayatta. Bu yalandan korktuğum kadar hiçbir şeyden korkmam. Ama Müslümanlar yalan konuşuyor. Ekmek su peynire döndü ya. Adım üstü yalan konuşuyor. Hadis-i şerifte ne buyuruyor? Bir Müslüman yalan söylediği zaman sağındaki solundaki yazıcı melekler öyle bir ağzından kötü koku çıkar ki iki mil uzağa giderler. İki mil uzağa giderler. Aman ya Rabbi. Melekler böyle yapıyor. Aman ya Rabbi. Bu nasıl Müslüman yalan konuştu bu? Nasıl Müslüman ya? Ya bu melekler bizim, yazıcı meleklerimizi eziyet ediyoruz onlara. İki mil uzağa gidiyor. Halbuki görevli vazifeli gelecek. Fakat kokuya dayanamıyor ya. Kokuya dayanamıyor. Onun için e, yalan konuşuyorsun, yanlış konuşuyorsun. Yanlışı da bırak hadi, hatayı Mevla affeder. Ama yalan büyük günahlardan. Ondan sonra gıybet. Birbirinin aleyhine konuşuyoruz. Dedikodu, laf taşımak, her fitne bizde ya. E bu ne hale geldi bu Müslümanlar, böyle rezil olduk işte. Ha o zaman şimdi ben bu ağızdan dua diyorum kendime, tutturamıyorum. Sen de kendine ediyorsun, tutturamıyorsun. Çaresi nedir?
Şu hadisi kutsi'de bu çare bulunuyor. Hocaların işi buraya benzedi. Üd'ullâ bi elsinetin lem ta'sûnî biha. Bana öyle dillerle dua edin ki o dillerle bana isyan etmemiş olasınız. Formül ne? Sen benim dilimle Allah'a isyan etmedin, ben de senin dilinle Allah'a isyan etmedim. Birbirine yaptığımız dua, isyansız dillerle yapılan dua olacak. Onun için yüzde yüz kabul oluyor. Müslümanın Müslümana gıyaben duası. Ama hepinizin derdiniz var. Benim hepinizden çok derdim var. Ve lakin la ilahe illa ente sübhaneke inni kuntu minez zaliminden neredesiniz? Hep geliyorsun hoca dua et, hoca dua et. Ya mübarek. Ben de diyorum ki sen de şu namazı kıl, hacet namazı, şu zikri yap. Bakıyor zor geliyor. Sen yine bana dua et diyor. Yatıyor aşağı ya kardeşim, yatma be ya. Bak kırk bir kere. La ilahe illa ente sübhaneke kırk bir kere. Ne zaman? Secdede. En kuvvetli zaman ne zaman? Vitirden sonra. Vitir namazından sonra yaparsın bir hacet secdesi. kırk bir kere la ilahe illa ente sübhaneke inni kuntu minez zalimin. Ama için yanacak. Ya hoca ben içim yanmıyor. O zaman demek senin derdin yok. Derdin yoksa bana ne? Derdi olan yalvarırken nasıl yalvarır? Ha. Onu kanserli bilir. Onu borçlu bilir. Onu artık bunalımdaki bilir. Yani sen demek ki keyfin yerinde. La ilahe illa ente sübhaneke diyorsun ama bir kere Allah'ı düşünmüyorsun. O gafletle dua kabul olmaz. Derdi olan, Allah'a müracaatı olan Celle Celaluhu mutlaka sen münezzehsin, bana zulmetmedin. Ben günah işledim, kendime zulmettim. Bana hastalık verdin, bana fakirlik verdin, bana borç verdin, bana dert verdin, bana itaatsız koca verdin, karı verdin, huysuz, geçimsiz efendim çocuk verdin, bela verdin. Ama ben günah işledim, müstahak oldum, zulmettim. Sen bana zulmetmedin, ben nefsime yazık ettim. La ilahe illa ente'nin manası budur. Bu manada yani suçu Allah'a bulmayacaksın, nefsine bulacaksın. Adem Aleyhisselam cennette yasak ağaçtan yedi, unuttu. Unuttu mübarek babamız. Onun için babamız unuttu, biz de unuturuz arkadaş. Bu bir genetiktir. Unutursun ama kasıtlı yapmayacaksın. Adem Aleyhisselam cennetten indirildi. üç yüz sene ağladı ya. üç yüz sene ağladı. Bin senelik ömründe. yüz sene göğe bakamadı hiç. Bir kere göğe bakamadı Allah'tan utancından. Çünkü cennet yukarı, göklerde ya, Allah gökte değil aşağı. Cennet indirildiği yer yedi kat göklerin üstünde. Onun için cenneti de hatırlıyor. Mevla'dan haya diyor. Bakamadı. Ama ne diyor? Rabbena zalemna enfusena. Havva annemizle beraber. Ya Rabbi biz kendi nefislerimize zulmettik. Kendimize yazık ettik. Ve illem teğfir lena terham. Sen bizi bağışlamazsan, sen bizi acımazsan Lenekunenne minel khasirin. Biz dünya ahireti kaybedenlerden oluruz. Bak biz kendimize zulmettik. Sen bize yanlış yapmadın. Ama biz yanlış yaptık. Bak babamız, peygamber olan babamız böyle söylüyor. Peki iblis ne dedi? Ne zaman iblisi Allah cennetten kovdu? Adem Aleyhisselam'a secde etmedi. İblisin Kur'an'daki kelimesi nedir? Rabbi bimâ agveyteni. Ya Rabbi dedi, sen beni azdırdın. Sen beni azdırdığın için bu Adem'in yüzünden beni böyle iblise çevirdin. Meleklerin hocasıydı, nur gibiydi, ismi Azazil'iydi, kanatlıydı. Kanatlarımı söktün, nurumu siyaha çevirdin. لَاَقْعُدَنَّ لَهُمْ صِرَاطَكَ الْمُسْتَقِيمِ. Ben de o Adem'in oğullarının hepsinin dosdoğru yoldan cennete giderken yollarının üstüne oturacağım, takoz olacağım, onları cehenneme çevireceğim dedi. Şimdi Adem Aleyhisselam ne diyor? Zalemna enfusena. Zulmettik, biz ettik. Sen etmedin. İnni kuntu minez zalimin o demek. İblis ne diyor? Bimâ agveyteni. Sen beni azdırdın diyor Allah. Suçu kime buluyor? Allah'a buluyor haşa. Onun için biz suçu nefsimize bulalım. Allah'ımıza suç bulmayalım haşa. Böylece Allah'ımız bize lütfedecek. Günahsız kul yok. Secdede kırk bir kere hangi sıkıntın varsa, ayette ne diyor? Müminleri böyle kurtarırız. Kardeşim zikre devam et. Zelzele sallamaya başladı mı kelime-i şehadet la ilahe illa ente sübhaneke biraz zor kurtarır. Ne yapacaksın? Devamlı zikredeceksin ki sallanınca da Allah dedim mi Allah Teala da buyur ey kulum lebbeyk diyecek yani. Lebbeyk diyecek. Sen lebbeyk dersen Allah da lebbeyk der. Lebbeyk buyur ya Rabbi. E sen şimdi yirmi senedir depremden geçmiş Allah demiyorsun, lillah demiyorsun, estağfurullah demiyorsun, la ilahe illallah sübhaneke demiyorsun. Sallanmaya başlayınca herkes yetmiş bin kelime-i tevhid çekti hemen hemen. Yani Türkiye çapında, dünya çapında ne yedi milyonu geçmiştir kelime-i şehadet depremde. En fazla o zaman kelime-i şehadet getirilmiştir herhalde, değil mi? Ama olmadı kardeşim, olmadı. Olmadı. Her an ölüm meleği kafanda duruyor. Ölmek üzereyiz her an. Bak benden gençleri ve armut gibi olmuş armut gibi düşen düşene yani. Kaç yaşında diyorum? kırk yaşında. Kaç yaşında diyorum? kırk yedi yaşında. Ben olmuşum elli yedi yaşında. Şu anda duyduğum haberlerin çoğu benden evvel ölenler. Ya bir haftadır ölenlerin çoğu benden ya genç. E ben neye göre hesap yapacağım şimdi? Ben ne bekliyorum daha? Her an gitmek üzereyim. Siz de böylesiniz ya. Onun için gaflete mahal yok. Vakit yok. Zikir üzere bulunacağız. مَا مِنْ مَكْرُوبٍ يَدْعُ بِهَذَا dua. Siz diyorsunuz bana, hoca bana dua, dua öğret, öğret, öğret. Bak sana en kısa, en kolay herkesin bildiği dua. Hangi dertli, hangi sıkıntılı, hangi başına bela gelmiş, maddi manevi, bedenine, ruhuna, kalbine, malına, canına, oğluna, kızına, vatanına, memleketine. Onun için vatanımıza, ehli sünnetimize, canımıza, malımıza bir gece onu yapalım, bir gece onu yapalım, bir gece onu yapalım. Hocam, ikinciyi yapamaz mıyım? Yaparsın. Bir kırk bir yap.
Canın için, hastalığın için. Kalk, bir daha secde yap, bir kırk bir yap. Hanımının bir derdi varsa, oğlunun bir şeyi varsa onun için. Ne kadar yapabilirim? Sabaha kadar yapabilirsin. Allahu Teala hiç der mi ki kapımı aşındırdın amma da istiyorsun, bıktım ya der mi? Fevallahi la yemellullah hatta temellu. Siz yorulmadıkça vallahi Allah yorulmayacak diyor hadis-i şerif. Siz yorulursa Allah yorulmaz hiç. Onun için insanla Allah'ın haşa kıyas edilebilir. Ne diyor? La tes'elenne büneyye Adem'e haceten ve selillezî ebvâbû lâ tuhcebu. Adem oğullarından bir şey isteme, bir işini düşürme, kapıları hiç kapanmayan Allah'tan iste. Celle Celaluhu. Allahu yagdabu in terakte suâlehu ve büneyye Adem'e hîne yus'elu yagdabu. Allah Teala istemeyene kızar, insan da isteyene kızar. En sevdiğin adam bir, iki, üçte telefonu açmazsın daha. Her dakika bir şey istiyor abi ya. He? Hemen meşgule ver abi bu adama. Hanım bu ararsa ben yokum. Niye? Abi devamlı istiyor ya. Ama her aradığında abi sana bir baklava postaladım, Bolu'dan bir çikolata yolladım falan. Aç abi bunu, sakın telefonu tehir etme ya. Devamlı gönderiyor. İşte insan isteyenden kızar. Allah Celle Celaluhu. Bu kulum niye benden istemiyor? Acaba bunun haceti mi kalmamış bana? Haşa ve kella. Secdelerde alınlarımızı aşındıracağız inşallah. Şimdi inşallah zikirle yaşayacağız, imanla yaşayacağız, imanla öleceğiz.